I'm gonna tell you that I love you 100 times a day. You'll get tired of my voice. That's how much I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you go.
Dün ikiz kardeşimle oturuyorduk ve fark ettik ki birbirimizi ne kadar normalleştiriyoruz. Ya sanırım çok yakın olduğumuz için hani okulda da çok nadiren dışarı çıkıp birlikte bir şeyler yapmaya kalkışıyoruz. O yüzden dedik ki neden bugün dışarı çıkmıyoruz ve sizi de yanımızda getirmiyoruz. Bu güzel güne düşüncelerimi yazıya dökerek başladım. Negatif olsun, pozitif olsun hiç fark etmez. Güne çok güzel başlamanın bir yol olduğunu düşünüyorum. Bu konuda aşırı gururluyum. Kendi granola barımızı yaptık ve markettekilerden 100 kat daha güzeldi. Gerçekten inanılmazdı. Proteinli yoğurtla da birleştirince efsane bir şey oldu.
Pas gelmiş. Nişantaşı'nı ilk defa bu kadar sessiz görüyorum. Ben de. Sabahın köründe geldik. Ben saat 3 falan sanıyorum. Saat 12 gibi bir şey. Kanka araba. Ben Nişantaşı uyanmamış, kapalıydı lan. Erkenciyiz o zaman. İlk defa hayatımda bir şey erken. <laughs> O yüzden bunun tadını çıkarmam lazım. Buradan kokuyor oyuncak alacaksın.
Soğuktan biraz ısınmak için çok tatlı bir kafeye geldik. Nişantaşı'ndaki en sevdiğim yer Teşvikiye'de. Ve işletmeci abi de çok ayrı tatlıydı.
Bu arada çok güzel.
Veya ben sizi çekeyim, çekebilirsin.
Aa olur.
Becerebilir miyim bilmiyorum ama.
Becerirsiniz ya.
He? Nasıl çekiyor? Tutmam yeterli mi? Haydi ben göreyim nasıl olur acaba?
Ya bakalım. Çok yaratıcı bir fikir. Burada kurabiye neli bu arada?
Şeyle nasıl söyleyeyim? Lotus. Bisküvitli.
Lotus bisküvi.
Bence alalım bir tane.
Ha, bir tane ondan alalım.
Little did we know, hayatımızda yediğimiz en lezzetli, dışı kıtır, içi yumuşak kurabiyeydi. İçinde beyaz çikolata bile vardı. Ya böyle bir kurabiyeyi yarıya paylaşmak çok fazla fedakarlık ve gerçek sevgi gerektirir.
Nasıl?
Bayağı tam ihtiyacım olan şey.
Afiyet olsun.
Şu.
Evet, o biraz öyle.
Böyle kalsam. <laughs> Ne yapıyorum? Cheers yapalım mı? <laughs> No way.
Daha kötü. Bir de sonunda.
<laughs> En azından kimse yok. Bir şey olmadı. <laughs>
Hayır, sen niye gülüyorsun?
Neden gibi söyleyeyim mi? Hayalimde <laughs> böyle boğazıma kaçıyordu hayalimde. Sonra ona güldüm. Komik olurdu diye düşündüm. Neyse.
Yapmayacağım sana cheers.
Çocuğun olsaydı adını ne koyardın? Ama böyle şu an karar vermem gerek. <laughs>
<laughs> Muhammed Timur.
Hayır.
Gerçekten ağlıyorum.
Şu an karar vermek zorundasın ve karar verme 2 saniyen var.
Sienna ama Sienna istemiyorum.
Iy. <laughs> Oldu bitti, üzgünüm.
Dur.
Simon.
Savannah.
Ciddi misin?
Hayır. Bir tane bulmuştum. Daha yeni düşünmüştüm.
Neyse, isimsiz kalsın.
Şimdilik isimsiz kalsın.
<laughs> Biz bebek. <laughs> İsmimiz ilk hafta falan yokmuş.
Yoktu. İlk ay falan. Evet.
İlk ay yokmuş. O yüzden bana İlya ikiz bir, bana ikiz iki diyorlarmış.
Çünkü ilk ben doğdum.
<laughs> Nasıl bir ego?
Ben şeyi çok merak ediyorum. Mesela sen doğmasaydın o çocuk bana mı benzeyecekti, sana mı benzeyecekti yoksa ikimizden tamamen farklı bir şey mi benzeyecekti?
Aa evet. Çok garip.
Hangimiz orijinaliz veya üçüz olsaydık üçüncümüz neye benzeyecekti? <laughs>
İlginç sorular. Ve adı ne olurdu? Çünkü bizim ismimiz anne babamız ismin karışımı. Başka seçenek kalmadı. <laughs> Bence böyle İlya Fiyan, sonra bir tane böyle <laughs> Fatma. <laughs>
Evet, bir kez daha neden birlikte dışarı çıkmadığımızı kendimize göstermiş olduk böylece. Ve sonunda Instagram'da karşımıza çıkan bu thrift store'u keşfetmeye karar verdik. Kediler etraftaki ilginç parçaların spotlight'ını kendilerine almaya çalışsalar da içeride çok fazla unique kıyafet bulabildik. Çok fazla ilginç materyallerde, çok ilginç desenlerde şeyler vardı. Özellikle takılar. Of, o kadar hayran kaldım ki tüm renkleri falan. Hepsini satın almam için kendimi çok zor tuttum bak. Bu vintage thrift store'un işleticisi aynı zamanda Instagram'da bir healthy lifestyle ile bilinen Sada Shan adında bir influencer ve bize hayatımızı ilk defa denememizi sağlayan kombucha'yı <laughs> verdiği için ona buradan çok teşekkür ediyoruz.
Canımızı böyle renkli, eğlenceli ve aynı zamanda sağlıklı bir şey çekiyordu. Biz de iki kere düşünmeden direkt Remi'yi seçtik. Remi bizim mekan. Cidden Teşvikiye'de gidebileceğiniz en güzel mekanlardan biri. Hem kaliteli yemekleriyle hem de çok eğlenceli kokteylleriyle her seferinde iyi ki gelmişim dedirtiyor. Cidden tüm gün orada caz çalması da yemeğin tadını bir 10 kat, 100 kat güzelleştiriyor.
Kamera sana yakışıyor.
Spordan geldim. Pembe pembe.
Ama şöyle bir insanla olmama, ya bir insan yerine sevdiğim şeyler yaptık. Ve <laughs> bugünkü kurabiye.
Dün gece, bu arada bu ilk konuşmamız, hani videonun sonuna geldik biraz ama yani merhaba, ben İlya.
Evet. Ben de Fiyan.
Seda Şen, merhaba. Çok sevdiğim bir influencer, işte yoga yapıyor, sea moss yiyor mesela. Meditasyon falan yapıyor, yoga yapıyor. Hani onun hikayesinden görmüştüm. Yakından isterseniz göstereyim size ne seçtiğimizi. Öyle bir haul yapabiliriz şu an. Bu arada arkada iki tane çerçeve var. Bu çerçeveleri böyle yok sayın.
Çünkü nefret ediyoruz.
Nedeni içini biz dolduracağız sanatımızla.
İçinde ne yazıyor şu an, söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi bak? <laughs> Söylüyorum. Dur, ben ezberden düşüneceğim. Sen ya?
Dur o Mehmet'in.
Nasıl unuturum? Her gün görüyorum.
Be the light you want, be the change you want to see in the world.
Ha evet. Be the change you want to see in the world. Tamam. Arkadaşlar bu küpelerin tatlılığı şaka mı? Ben düşünüyorum ki benim hani yüz şeklime uzun küpe yakışıyor. So that's that.
Onun dışında çok sevdiğim bir şu an giymedim ama yazın vloglarda seyredebilirsiniz.
Görürsünüz.
Bu yeşil olmayan, çünkü aklım karıştı. Kadın yeşil dedi.
Kamerada biraz yeşil.
Yeşil yeşil değil. Yemin ederim yeşil değil.
Bej.
Aslında yeşil.
Hayır. Kumaş o kadar tatlı ve yazımsı ki.
Bunu mesela bol bir ceketle veya
Evet. Adı neydi? K ile başlayan o şey. Kargo değil. Bu ceket nerede?
keten.
Hayır.
Bir saniye.
Keratin. <laughs> Kreatin diyeceğim ama.
Dur. Belki kere başlamıyordur.
<laughs> Buldum.
Dur. Söyle.
K ile başlamıyor.
Bak dedim işte.
<laughs> İçinde K bile yok.
Başka. Gerçekten mi?
<laughs> Yaklaştım.
Panten demek istedim ama. Aa.
Mesela şey diye düşünüyorum. Biz dudağımıza ne sürüyoruz?
Lip liner.
Evet.
Linen.
Evet.
Two brain cells combining.
Gerçekten kaç dakika sürdü bilmiyorum. Bakmamız lazım. Ama neyse işte linen ne diyorduk?
Linen <laughs> I don't know.
<laughs> Unuttum.
Linen ceketle çok güzel uyuşur.
Aha.
<laughs> İnşallah bununla hemfikirsinizdir çünkü çok uğraş.
Bye. Hadi yemek yiyelim.
Bu ne yapıyorsun ya? Seninle bir twin date'e çıktığım için çok mutlu hissediyorum.
Ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Burada bunu göstereyim. Çok tatlı bir incense holder. Neyse.